27 Eylül'de, yani önümüzdeki cumartesi günü 19 parti olarak bir araya geliyoruz. Ulus Birliği kuruyoruz. Ulus Birliği İttifakı olacak sonra. İttifak için seçim lazım. Şimdi seçim yokken ne ittifak? Ama Ulus Birliği kuruyoruz ve Ulus'ta Atatürk'ün heykelinin yanındaki alanda bir açıklama yapacağız. Bu arada tabii ki bu açıklamaya basını çağırıyoruz. Yani mekanın Ankara Bürosu gelir. Orada 19 parti adına ben gerekçeyi, neden 19 parti bir araya geldik? Bu gerekçeyi okuyacağım. Sonra da diğer başkanlara takdim edip onlara söz vereceğim. Konuşacaklar. Birinci meclisin önünde o meclise saygı duruşu yapacağız. Meclise. Sonra ikinci meclisin önüne gideceğiz. Birinci meclis Gazi Meclis deniliyor. Tamam. İkinci meclis de devrimci meclistir. Yani devrim yasalarının birçoğu binada toplanan meclis tarafından yasalaştırıldı. Sonra gideceğiz o ikinci meclisin önünde saygı duruşunda bulunacağız. Sonra 19 parti temsilcileri birlikte Anıtkabir'e gideceğiz.
Evet.
Atamızın önünde başımızı eğip diz çökeceğiz. Ben diz çöküyorum. Bu arada Türk töresinde diz çök, baş eğmek ve diz çökmek vardır. Secdeye kapanmak yok. Bu müjdeyi vereyim.